SimülasyonTürk'e hoş geldiniz. Bugün World Ship Simulator oynuyoruz. Bildiğiniz gibi her hafta mutlaka her simülasyon oyunundan, yeni çıkanlardan video yüklemek zorundayız. Geçtiğimiz hafta, yani 6 gün önce turizm limanı ziyaret etmiştik. Römorkör değil, yani liman teknesiyle. Ben dün gece biraz oynadım ve sürat teknesiyle römorkörü açtım. Yani 2 saat, 2,5 saat oynadım. Film izledim yanda. Yan monitörden de World Ship Simulator oynadım. Görevleri baktım hani neler koymuşlar falan. Yani sürat teknesini şimdi test edeceğiz. Hatta gireyim hemen. Yani sürat teknesi şimdi açık olduğundan diğerleri gibi değil. Üzerinde kaptan modeli falan yok. Yani bizim kendi modelimiz yok. Karakter yok ve görevlerde de zaten turist falan gezdiriyorsunuz mesela ya da fotoğrafçı gezdiriyorsunuz. Herhangi bir şey gelmiyor. Şu an römorkör görüyorsunuz ama ben römorkörü bırakacağım, iptal edeceğim. Çünkü ilk görevi bunun hatalıydı arkadaşlar. O yüzden ben şimdi limana dönüp limandan sürat teknesini alacağım. Oradan turizm limanına gideceğiz. Oradan turistleri falan gezdireceğiz. Bir görev göstereceğim size. Oynarken oyunun birçok şeyini keşfediyorsunuz. Şimdi römorkör görevini yapmak isterdim fakat bunu sonra şey yapmak istiyorum. O yüzden böyle gitmek zorunda. Evet, şimdi şeye geldik. Servis limanındayız. Yani hizmet limanı mı diyelim buna, ne diyelim. Ben önce şuradan sürat teknesini bir dakika şöyle buraya gelip seçeceğim. Çalıştıkça hani sürat teknesiyle ben hemen hızlı hızlı karşıdan turizm limanından buraya yolcu getirdim. Ciddi bir para veriyor, hani 5000 6000 falan verebiliyor. Hani başta orada gösterdiği fiyatlar şey, select diyelim. Orada gösterdiği fiyatlar en az alabileceğiniz miktar para olarak. Şimdi bak göreceksiniz.
Hello.
Şimdi 960 diyorsa biz buradan 1500 falan kaldırıyoruz. Ama buradan sürat teknesi için iş yok tabii ki de. Şimdi dışarı çıkalım. Şimdi dışarıdan hızlı bir şey yapacağız. Turizm limanı. Böyle bir atlatacağız. Şimdi M tuşuyla haritayı açıyorum. M tuşuyla böyle geleyim. Burayı seçeyim. Fast travel diyeyim ve yolculuk başlasın hemen hızlı bir şekilde. Çok gittim geldim bu arasında mesafe iyi, normal ama hızlandırıp gidiyorsun tabii ki de, yoksa çok uzun sürecek. Evet, geldik ama şu navigasyon karıştı yine. Dün akşam ciddi bir şekilde oynadım ben, hani böyle hızlandırdım falan, böyle karıştı biraz oyun. Navigasyon bozuldu, hatta şu görseller falan bozuldu, modeller havada duruyordu, böyle bir şeyler vardı. Erken erişimde normal fakat işte yani çok önemli eksikler olunca Ali ile arkadaşlar <laughs> ağır bir eleştiri yapmak zorunda kalıyoruz.
Bütün gemileri kullandıktan sonra, yani bu Aralık ayı içerisinde arkadaşlar incelemesini gerçekleştireceğiz. Erken erişim incelemesini. Şu an radar sistemi üzerine çalışıyorlar ve radarı hani bir önceki videoda göstermiştik. Bu tekne hızlı gidiyor. Hop. Evet. Bir güncelleme gelecek. Hani yılbaşından önce getirmeleri gerekiyor. Hemen arkamızda iş yeri var. İş alacağımız yer.
Hello.
Evet, turizm. Bu bir tur dediği bu bavulları falan taşıyorsunuz galiba. Yaptım bunu da. Yine adaları gezdiriyorsun, gösteriyorsun turistlere. Yine aynı şekilde. Evet, hovercraft ve sürat teknesiyle alabileceğimiz şey var. Adaları. Etrafına dolaşıyorsun, fotoğrafçıları gezdiriyorsun, para alıyorsun ciddi. 5000 falan veriyor burada. 3000 yazıyor ama bakmayın ona. Yine servis harbor dedi, diğer limana bazı turistleri götürüyorsun. Bunların saatleri var. Şu an bu görevi alabilirim ve alacağım arkadaşlar. Size göstereceğim şimdi bir tane görevi nasıl yapıldığını. Çok kısa bir video olması gerekiyor ki hani öyle vaktinizi almasın. Yani ben şimdi bu video görüntü malum arkadaşlar çok çok iyi değil. O yüzden yani aslında biraz da oyuna kötülük yapıyoruz, böyle millet görüyor. Şimdi hızlandırınca bu sürat teknesinde bayağı bir hızlı oluyor ve kaptırırsanız dalgalı şeyde ben bayağı hırçın dalgalarla cebelleştim. Yağmurlu havada falan dalgalı okyanusta. Şimdi o hedefler var sürekli bu görevde. Herhangi bir yolcu molcu gelmiyor. Keşke gelseydi. Yani böyle çok yavan bir görev oluyor. Boş bir görev oluyor. Ama römorkör görevinde çekebileceğiniz bir şey var. Ben bunu oynarken ulan dedim acaba römorkörde de böyle şeyler mi yapıyoruz falan diye. İyi bari onda öyle değildi. Römorkör biraz daha gerçekçi olmuş görevleri. Yani gemi yükseldikçe, türü değiştikçe şey açalım. Görevlerin parası değişiyor. Yani zorluğu falan değişiyor diyelim biraz. Bu şekilde sürekli gidiyorsunuz. Yani yavaşlatırsam yine hız bu. Kabinden kullanırsam kötü bir görüntü var. Yani çok iyi bir görüntü değil. Diğer oyunda daha iyiydi. Tabii bunda ayrıntısına kadar önünü görmek zorunda değilsin ama yani bir de serbest kamera olmayınca bu kabin olayında kötü oluyor. Şöyle ön taraftan bu çekim sinematik bir kamera. Böyle hızlandıralım. Gidelim yine.
Ben bir kısmını keseceğim burada, ona göre şey yapalım. Çünkü hepsini anlatmama gerek yok. Hani burada göstermeme gerek yok. Bildiğimiz buradan oradan oraya buraya sağa sol yapıp gidiyorsunuz. Burada fast travel çalışmıyor. Sizin gitmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, sonunda limana geldik. 6-7 dakikalık bir yolculuk oldu benim için. Tabii ki de zamanı hızlandırarak geldik buraya. Aksi halde çok uzun sürecektir. Yani onu tahmin bile edemem onu. Çok uzun olmaz fakat giderken çok ciddi derecede canı sıkılacak. Şimdi limana geldik. Daireyi görüyorsunuz. Mor renkte bir daire çıktı. Hemen pembe. Mor demeyelim de pembe. Şimdi ben ona yanaşacağım. Yavaşlatayım şöyle. Az bir hızlandırayım. Alıştığım için hani kolay kolay kontrol edebiliyorum. Evet. Geldik. Duracak şimdi gemi. Teknemiz duracak. Evet, görev bitti. Hop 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 hop. Evet. 5304 dolar verdi bize. Yine aynı şekilde puan verdi. Şu an rank 3. 8320 dolarım var. %23 yakıtımın %23'ünü harcamışım. 43 dakika sürmüş bu yolculuk. Tabii ki de biz hızlandırdık. Bu nasıl oldu? Biraz garip. Çünkü saat hızlandırılmış olduğu için orada ona göre hesaplıyor.
Gerçekten 1x'e gitsem sanırım 43 dakika sürebilirdi gerçek zamanda. Denemek lazım. Hani bir saati böyle boş verip bu oyuna test edeceksiniz ama değmez. World Ship Simulator şu an erken erişimde. Odin Game Studios tarafından geliştiriliyor. Bu oyunda diğer oyuna göre hani şöyle bir durum olmuş. Geçen yine oynarken geldi aklıma. Yani European Ship Simulator'da haliyle hani geliştirici ekip istenen şeyleri veremeyince galiba iptal edilmek zorunda kaldı. Hani son çare anlaştıkları firma bu. Odin Game Studios'u diğer oyunları falan yapmışlardı. Seri yok olmasın diye yani mecburen böyle bir arayüzle böyle bir şeyle World Ship Simulator erken erişime sunuldu. Keşke olmasaydı European Ship Simulator'ı şimdi çok güzel bir şekilde oynuyor olabilseydik. Ben bundan sonraki videoda Römorkör'ü tanıtacağım. Römorkör'le bir görev yapacağız. Umarım hani o görevde sıkıntı çıkmaz. Hata var çünkü. Oyun ilk çıktığında da raporları falan gelmişti. Görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.